Ben göğüs hastalıkları uzmanı Canan Şengül. Göğüs hastalıkları uzmanıyım. Siz böyle biliyorsunuz belki ama ben sizin içinize girmeye geldim. Ruhunuza girmeye geldim. Çünkü bildiğiniz gibi bir doktor olmadığımı düşünüyorum. Ben bir stetoskopla yola çıkan bir hekim değilim. Ben sizin hekiminiz olmak istiyorum. İşte açık, aktif olan bir Instagram sayfamda yıllardır videolar çekiyorum. Amacım neydi biliyor musunuz? Size empati yaratmak, size sempati yaratmak. Empati yaratıp benim gibi düşünmeyi sağlamak, sempati yaratıp tüm doktorlara sevgiyle bakmanızı sağlamak. Aslında çok yoğun çalıştığım hekimlik hayatım boyunca hep şunu hedefledim. Belki kendimi anlatırsam bütün hekim arkadaşlarımın dili olurum. Belki bize dışarıdan vatandaşlar baktığı zaman sempatiyle yaklaşırlar. Bizim nasıl hekim olduğumuzu anlarlar. Bize empati yaparlar. Empati sempati doğurur. Hep çalışma şartlarımızı anlatmayı hedefledim. İşte bu aktif Instagram sayfamda hep bunu yaptım. Eğitim toplantıları yaptım kendi çabamla. İstedim ki belli yerlere gideyim, eğitimler vereyim. Eğer bunu yaparsam vatandaşlar hekimlere sempatiyle yaklaşır. İşte bu sempatiyi kazandığım bir Instagram sayfamın olduğunu düşünüyorum. Ama Instagram sayfası bir avuç insan taşıyor. Benim için kısır. Halbuki ben birçok dalda size yönelmek istiyorum. Ben size her konuda yaklaşmak istiyorum. Sadece göğüs hastalıkları uzmanı olarak değil, bana her konuda aklınıza takılan şeyleri sormanızı istiyorum. Her konuda. Hekimlik olabilir. Hekimliğin ruhu olabilir. Nasıl tıp fakültesinde okunur? Onları sorabilirsiniz. Nöbetlerimizi mi merak ediyorsunuz? Onları sorun. Vatandaşların konuştuğu konuları sorun. Hekimlere verilen zamları sorun. İlişkilerimizi sorun. Gözünüzde nasıl bir hekim formatı yarattığınızı anlatın. Ben de size nasıl hekim olduğumuzu anlatayım. Ama esas yapmak istediğim aslında şu. Hekim olarak size faydalı olmak. Ben oturduğum masadan stetoskopumla birlikte size yaklaşmanın dışında farklı koldan yaklaşmak istiyorum. Size bu kameradan istediğiniz bilgileri aktarabilirim. Merak ettiğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Birlikte sigarayı bırakabiliriz. Sigarayı bırakmak benim hedef konularımdan biri, uzmanlık alanlarımdan biri diyebilirim. Uyku hastalıkları, uyku bozukluğu yakından ilgileniyorum. Bunlarla ilgili kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Hastalık, tanı, tedavi, bunu her hekim yapabilir. Ama aklınıza takılan soruları, hani sormaya çekindiğiniz soruları soramadığınız olur ya, işte bu soruları bana sorabilirsiniz. Ben gazetede köşe yazısı yazıyorum.
Neredeyse 3 yıldır 3 farklı gazetede köşe yazarlığı yapıyorum. İşte bana bazı sorular sorabilirsiniz. Ben buradan size aktarabilirim. Hem benim gazetelerime malzeme çıkar hem de gazete konularımı burada sizle paylaşabilirim. Hobilerinizi konuşabiliriz. Güncel kişisel gelişim konularınızı konuşabiliriz. Her şeyi sizinle yapabiliriz. Benim ilgi alanlarım içerisinde köşe yazısı yazmak, şiir okumak, resim yapmak, doğada video çekmek, aklıma gelen her konuda video çekmek gibi hekimliğin dışında özelliklere sahibim. İsterseniz bunu karşılıklı bu kanalda birlikte yapabiliriz.